Şimdi bu öncelikle İnsan Hakları Eylem Planı çerçevesinde yer alan bir adımdı. Şimdi Türkiye'deki en büyük sorun, bizim adaletle ilgili yaşadığımız en büyük sıkıntı adalet hizmetlerindeki bazı hataların olması ve bazı süreçlerin uzaması. Aslında temel sorun da Türkiye'de adalet hizmetlerindeki sıkıntılar var. Onların en başında ve toplumun en fazla ilgilendiği veya toplumsal durumlara en fazla yansıyan durumlardan birisi de bu çocukların teslimi meselesi. Çünkü hiçbir şeyden haberi olmayan eşi, anne ve babası ayrılmış kişinin annenin veya babanın bir şekilde mukavemet göstermesi sebebiyle biz çocuğun arada örselendiğini görüyorduk. Çocuğu şu andaki sistem çocuğu bir tırnak içerisinde yanlış anlaşılmasın bir mal gibi görüyor ve icra takipleri aracılığıyla çocuğun teslimi sağlanıyordu. Aslında çocuğun tesliminin ne olması lazım? İşte anne ve babanın müştereken bunu kendi iradeleri ortaya koyması lazım. Bazen boşanmalardaki gerilim çocuğun teslim edilmemesi veya çocukla anne veya babanın iletişim kuramaması üzerinden kurgulanıyordu. Bu değişiklikle beraber artık devreden icra daireleri çıkarılıyor. İcra takibi gibi bir durumla çocuğun teslimine yönelik bir icra takibi durumu ortadan kaldırılıyor. Adli Destek ve Mağdur Hizmetleri Müdürlüğü artık bu konuyla ilgili tarafları ikna ederek süreci çocuğun örselenmeden çözebilecek bir duruma getiriyor. Bu da sosyal
Sayın ALTIPARMAK, bu süreçte çocuğu işte kaçırmaya çalışan, gizleyen, saklayan ebeveynin velayeti kaybetme gibi bir durumu da söz konusu olabilecek düzenlemeye göre. Bu da herhalde iyi bir yaptırım. Ne dersiniz? Hani
kesinlikle bu işin zaten iki temel ayağı var. Bir, çocuğu bir daha göremeyecek biçimde bir yaptırıma bağlamak lazım. Halihazırdaki düzenlemede bunu yaptığı zaman kişi sadece bir icra takibine ilişkin bir kuralı, bir normu ihlal etmiş oluyor. Ama bunun bir yaptırımı yok. Yani bununla ilgili bir cezai veya bir mahrumiyet durumu yok. Yeni düzenleme ile beraber bunun gündeme gelmesi söz konusu. Bir de görüştürme işlemleri, bu tip işlemlerin tamamının artık ücretsiz olması kararlaştırılıyor. Bu da sosyal devletin ailenin korunması ilkeleriyle bağlantılı çok olumlu bir adalet hizmetindeki çok olumlu bir gelişme. Türkiye açısından da özellikle dünya standartları anlamında hukuki açıdan da olması gereken bir avukat olarak bile bizim
Sayın ALTIPARMAK, son olarak herhalde anne babalara da bir çağrı yapmak lazım. Yani çocukları bir intikam aracı gibi kullanma zihniyetinin hatalı ve onlara büyük zarar verdiğini vurgulamak gerekir. Yani her şeyde hukuk üzerine ya da işte yargı düzenlemesi üzerinden beklememek gerekir.
kesinlikle bu konuların zaten başından beri bir icra daireleri üzerinden bu konuda uzmanlığı olmayan, şimdi yeni sistemde pedagoglar devreye girecek, bu konuyla ilgili psikiyatriler devreye girecek.
Ve sürecin aslında iki taraf içinde tarafların da ikna edilmesi lazım. Yani anne şundan korkuyor mesela, diyor ki baba alır getirmez veya baba anne güçlüdür bunlar alır getirmez gibi bir korku veya anneye acı çektirme duygusu yaşatmak istiyor. Bunların tamamının önüne geçmek için aslında çocuğu merkeze alan ama anne ve babayı da bu psikolojik durumdan, bu psikolojik sorundan çıkarabilecek bir izlek şey yapmak lazım.
Peki.
Yani yürütmek lazım. Bu da olumlu bir gelişme olarak değerlendiriyoruz biz.